Herkese merhaba. Bugün üniversitenin restorantına gideceğim. İlk defa oradan bir şeyler alacağım. Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Şu an çantamı hazırlıyorum. Çantamı hazırladıktan sonra tabii ki ceketimi alacağım. Çünkü biraz havalar serin. Daha tam ısınmadı. Görüşmek üzere. Evimiz biraz gerçekten tuhaf çünkü eve asansör açılıyor. Belki bundan sonraki videoda ev hakkında bir şeyler çekerim. Ee, lambayı kapatıyorum ve aşağıya iniyorum. Burası evin girişi, bisikletler vesaire. Lambayı açtıktan sonra aynen çöp e, ayıraçlarımız. Bunu da daha sonra anlatabilirim. Şu an dışarı çıktım. Ee, ve aslında restoran yürüme mesafesinde on beş dakika vesaire ama ben, e, daha çok tramvayı tercih edeceğim. Çünkü öğleden sonra bir görüşmem var. Şu an biraz çevreyi göstermek adına da küçük bir video çektim. Şu an iniyorum tramvaydan. Burada böyle bir yer var. Muhtemelen müze tarzı bir yer ama, e, koronadan dolayı kapalı olduğu için bilmiyorum. Şu an üniversitenin restorantına geldim. Ayaklarımı çekmesem olmaz zaten. <laughs> Şu an ikinci kattayım. Restoranda bu şekilde biraz sıra var. Bir şeyler sordum. Şu an yemeğimi aldım. Bu arada paket servis yapıyorlar. Şu an ödeme yapacağım. Şu an aldım ve eve geri dönüyorum. Böyle bir yer. Şu an yine tramvayı kullanacağım. Aslında çok uzak değil ama, e, dediğim gibi biraz acelem olduğu için kullandım. Şu anda da öyle işte <laughs> genel olarak gösteriyorum şehri. Caddenin başından sonuna doğru bir tramvay trafiği <laughs> söz konusu, sürekli beş dakikaya bir falan geçiyor. Eve geldim şu anda. Ee, paketimde, e, bugün aslında ilk günüm olduğu için biraz acele ettim. Çok da soramadım biraz, e, sıra olduğu için. Ee, bir takım şeyler aldım. İçinden aynı zamanda zeytinyağı, muz, tabii ki ekstra meyve alabiliyorsunuz ve peynir çıktı. Peçeteyi göstermesem olmaz tabii ki. Görüşürüz.